Herkese merhabalar. Bugün Canva'da kendi stickerlarımızı nasıl tasarlayabileceğimizi öğreneceğiz. Ben örnek olarak iki tane bu tatlış stickerlardan yaptım. Siz de bunun gibi harika stickerlar tasarlayabilirsiniz. Hem yapması çok kolay hem de kullanması çok keyifli. İşte ne bileyim, örneğin dijital projelerinizde, sunumlarınızda, işte sosyal medya tasarımlarınızda kullanabilirsiniz. Çıktısını alıp defterlerinizi, kitaplarınızı süsleyebilirsiniz. Hadi gelin hemen başlayalım. Öncelikle buraya tıkladık. Tasarım oluşturun dedim. Ben yani istediğiniz boyutu seçebilirsiniz. Ben özel boyut 500 500 pikseli seçtim ve yeni tasarım oluştur dedim. Şimdi uygulamalara gideceğim. Uygulamalarda uygulamamızın ismini hemen giriyorum. Sticker yazdığım gibi geldi zaten. Hemen şu bakın StickerGen açtım, açtım. Burada İngilizce yazmam gerekiyor. Ya ben işte İngilizce yazamam öğretmenim diyor. Hemen ne yapacaksın? Tıkla buraya. Google çeviriyi aç. Türkçeden İngilizceye, klavyeden değil konuşarak yazdırayım. Elinde balonlar olan sevimli bir panda.
A cute panda holding balloons.
Kopyaladım. Geldim buraya. Sağ tıkla yapıştı. Generate dedim. Bana günlük 5 tane hak veriyor. Sonra diğer gün tekrar sıfırlanıyor. Her gün 5 tane yapma hakkım var. Biraz sürüyor oluşturması. Ve işte bu kadar. Çok güzel olmuş. Şöyle biraz büyütelim sticker'ımızı. Bakın. Arka planı temizleyebiliriz. Şeffaf arka plan yapabiliriz. Bu bakın şurada nereye geldi? Şöyle bir yukarıya çıkayım. Bunlar diğer uygulamalarım. Yüklemeler kısmına geliyor bakın. Yapmış olduğunuz stickerlar buraya geliyor. Canva'daki diğer tasarımlarda da bu sticker'ınızı kullanabilirsiniz. Yüklemelerden açıp buradan kullanabilirsiniz. Arka planı kaldıralım bir örneğin. Şimdi bunu bilgisayarımıza indireceğiz ya da telefonunuza, tabletinize hiç fark etmez. Başka programlarda, başka yerlerde de kullanabilirsiniz bu şekilde. Paylaş dedim, indir dedim. PNG, PNG olacak. Arkası transparan olduğu için kalitesini arttırabilirsiniz. Şeffaf arka plan seçebilirsiniz ve indirin dedim. Evet, çalışmam indi. Şuradan hemen bakın. Açayım çalışmamı. Çok tatlı, çok güzel oldu. Ve artık sizler de kendi stickerlarınızı yapmayı öğrendiniz. Hangi tasarımları, hangi stickerları yapacağınızı çok merak ediyorum. Tasarımlarınızı merakla bekliyorum. Yeni videolarda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.